Herkese merhaba arkadaşlar, ben Semir Kimyon Şen. Bugünkü dersimizde sizlere yorum satırlarını nasıl yazabileceğinizi göstereceğim. Şimdi ekranımızda gördüğünüz gibi bir kod yazıyor. Printf ve ekrana bastırma işlemi gerçekleşiyor burada. Ekrana dersimize devam edin yazısı yazan bir çıktı üretmesini bekliyoruz programın. Programı çalıştırdığımız zaman da beklentimizi karşıladığını görebiliyorsunuz. Dersimize devam edin çıktısı çıktı. Şimdi ben buraya bir yorum satırı yazmak istesem bunu nasıl yapacağım? Gördüğünüz gibi buraya çift slash koyduğumuz zaman artık buraya yazacağım her şey birer yorum satırı anlamı taşıyor ve koda herhangi bir müdahalede bulunmuyor arkadaşlar. Bu çift slash tek satır için geçerli. Bir sonraki satıra geçtiğim zaman burada yazdığım şeyler kod statüsüne giriyor. Burada da çift slash koyduğum zaman tekrar yorum satırı yapabiliyorum. Çift slash'ın dışında da başka bir yorum satırı yapma şeklimiz var. Slash yıldız dediğimiz zaman slash yıldızla başlar, yıldız slash'la biter. Burada da gördüğünüz gibi birden fazla satıra yorum yazabiliyoruz. İstediğimiz kadar, bunun bir sınırı yok arkadaşlar. O zaman neymiş? Çift slash tek satır yorum, tek satırda yorum yapmamıza olanak tanırken slash yıldız, yıldız slash'ta birden fazla satırı yorum satırına alabilme olanağını bize sunuyor arkadaşlar. Bunun yorum satırının içerisine bir kod yazdığım zaman bu kodun herhangi bir işlevselliği yok. Gördüğünüz gibi rengi de değişiyor. Ana kodumuzun rengiyle yorum satırının rengi farklıdır arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.